BAY ETHEM GÖKTUĞ HD kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ankara'dayız. Ankara'nın hangi ilçesi bu arada?
Çankaya diyelim biz.
Ankara Çankaya sanırım. Evet, ablam yurt dışına gidecekti. Ona bir işlemleri varmış. Vizemine bize işleri vardı. Onu halletmeye geldik. Bu arada evet, şu an 35 saniye oldu. Şu an 40 saniye oldu. Arkadaşlar, bu videomuz 10 dakika olacak.
Babam Japonya'ya gidecek dedi. Ben Japonya'ya gideceğim, onun için vize almaya geldim.
Lan yere git maymun.
Japonya yolculuğumuz başlıyor. Balık tutmaya gideceğim Japonya'ya. Hamsi.
Allah'ım ya.
Evet Ethem Bey, var mı diyeceğiniz?
Kameraman benim.
Kameranın önüne.
Evet arkadaşlar, şu an için 1,5 dakika oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Ankara'nın yolları hani full var. Olduğunuz üzere. Evet arkadaşlar. Şuraya oturuyoruz ve videomuzu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an için 2 dakika oldu. Bu videonun başlığını belki okuyamayabilirsiniz. İngilizceniz olmazsa, çünkü bu videonun başlığına İngilizce yazacağım yani. Diye.
İngilizce yazdım.
Bu videonun başlığını İngilizce yazacağım, o yüzden okuyamayabilirsiniz arkadaşlar. Yani İngilizceniz yoksa okuyamayabilirsiniz.
Babam kadar İngilizce biliyorsanız da çevir bana. Çevirir misin bana? İngilizceyi benim gibi ana dilinde konuşabiliyorsanız anca çözersiniz bu işi. Şimdi birkaç kelime istesen İngilizce konuşayım arkadaşlarına. Abonelerine biraz İngilizce konuşayım mı?
Ayağa kalk.
Kalktım.
Sağa dön. Ha, çevirdin işte.
Bak.
<laughs> Tabii arkadaşlar espri yaptım. 3 dakika oldu şu an için. 3 dakika 15 saniye oldu. Şu an için gelmiş olduğunuz üzere. Tabii ki arkadaşlar şu an için.
Şuraya gidelim, nereye çekelim? Babamın çevreye duyarlılığını gösterelim.
Evet arkadaşlar dünyada bir babam suyu içti.
Babam suyunu içti. Hatta ben içtim, çöpe atmadım, babam attı.
Hatta ben suyu içtim arkadaşlar. Şu an çöpe atmaya gidiyoruz. Ne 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 ne.
Çevreye duyarlı olalım lütfen.
Çöpü de gösterelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere.
Şeyi çek, şurayı çek.
Evet arkadaşlar, burası Ankara Çankaya Bebeği Global. Premium Lounge. Sonra Arabica Coffee. Arabica Coffee House var. Eczane. Premium Lounge. Ha, benim de ablam burada işte.
Şuraya oturalım, gel.
Şu an 4,5 dakika oldu arkadaşlar. 4,5 dakikayla geçti hatta. Çıkmaz o. Evet arkadaşlar şu an için. Evet. Şu an için görmüş olduğunuz üzere.
Kesimi de çek istersen. Carette carette kabuğundan yapılma. 25 bin lira verdiler, vermedim.
25.
Sesini duyuyorsunuz. Carette carette kabuğundan yapıldı. İmamesi de ejderhanın kaval kemiğinden.
Neden?
25 verdiler, dönüp arkama bakmadım.
Ben sigara...
Çok deli sigara içerim.
Bunları sigara göster. Sigara göster. Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum. Evet, şu an 6 dakika oldu.
Oğlum bu nasıl gelmiyormuş? Daha bir iki saat herhalde duracak.
Arkadaşlar Evet arkadaşlar, şu an için 6 dakika oldu. Bu videomuz 10 dakika olacak. 10 dakikayı da geçebilir ha, söyleyeyim. Evet, şu an için
Range Rover gidiyor, çekeyim.
Range Rover gidiyor. Abi hayatımda böyle bir arabaya bindim. Gerçekten Range Rover'a bindim lan.
Nasıl çeker?
Porsche gidiyor, Porsche.
Porsche. Porsche, Porsche. Evet arkadaşlar, şu an için görmüş olduğunuz üzere 6:55, 6 dakika 57, 8, 50. Şu an için 7 dakika oldu arkadaşlar. Şu an için 7 dakika oldu.
Çek. VSF Global.
Evet arkadaşlar, gökyüzüyü görüyorsunuz.
VFF mi, VSF mi, ne Global onu çek.
Hı? SF diye nerede yazıyor?
Oralarda yazıyor işte.
Nerede?
Adımını attığın yer paradır.
Adımını attığınız yer kaçta 50 dolar mıydı?
30 dolar, 40 dolar. Dolar da değil, euro.
Adımınızı attığınız yer 40 euro.
50.
Adam başı mı?
Ama işte olsa hapı yuttuyduk zaten.
40 euro. 40 lira. Adınızı attığınız yer 40 lira. VFS Global görüyorsunuz.
Ama niye bir çıkmadı bir saattir daha ya?
8 dakika 13, 14, 8 dakika 20 saniye oldu şu an için.
Çekmiyor musun? Ha, tanıt beni. Bu benim babam. 8 köşe kasketiyle.
Benim babam Karada Tahta CHR varmış.
Gelirken otobandan geldik. Niğde Ankara otobanından.
Şimdi Ankara otobanı açılmış bu arada.
138 lira paramızı aldılar. Onu da peşin aldılar. Çok ucuz. Herkese tavsiye ederim. 3'er 4'er kere gidip gelsinler otobandan. Yalnız giderken Aksaray'dan gideceğim. 138 liralık kebap yiyeceğim. Erdal Aysu arkadaşıma da buradan selamlar. 110 lira falan demişti bana.
Selamlar.
Kandırdı beni. 138 lira paramı aldılar. Bana 50 lira borçlu.
Otobana.
50 lirasını alırım Erdal'dan. Neymiş de bana ceza keseceğimiş. Al sana ceza.
Evet arkadaşlar. Şu an için. Ankara'nın ne meşhur bu arada?
Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları meşhur.
Espri yapma.
Ankara simidi meşhur. Ali mi?
Espri makinesi.
Ankara simidi meşhurmuş. Yemek isteyen Ankara'ya gelsin buyursun yesin.
Evet arkadaşlar, şu an 9,5 dakika oldu. Premium Lounge yazıyor orada, görüyorsunuz. Güneş olduğu için fazla gösteremiyorum.
Ama yanına gidip çekebilirsin.
Gidip çekebilirim. Vay vay vay. Mercedes'e bakın hele. Evet arkadaşlar, şu an için 10 dakika 15 saniye oldu. Evet arkadaşlar, şu an için 10,5 dakika oldu.
Evet, seni çekeyim orada önünde gidelim de. Ver, ben seni çekeyim burada. Çekmeyeyim mi?
Arkadaşlar.
Gel gidelim oraya. Var mı diyeceğin ah?
Evet arkadaşlar, şu an için gidiyoruz. Şu an için gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an için
Şoförü %10
gidiyoruz. Kamerayı ben
Buraya geç, ben seni çekeyim.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.